Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz arkadaşlar? Tabii de Brawl Stars oynuyoruz. Oynuyorum arkadaşlar. Yukarıda kanalıma aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptığınız video görüşürüz. 3, 2, 1 geç. Ve arkadaşlar şu an video başladım gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar hala kanala abone değilseniz bir like atın. Acaba video çekiyorum. Umarım bilirsiniz videomu falan. Acaba da yani kanalıma abone olursunuz, like atsanız yeterli. Ve arkadaşlar hocam olamaz. Aga adam Angelo var. Aga hayır aga. Aga hayır Angelo var oğlum ya. Hocam Angelo güçlü bir karakter. Yeneceğim onu. Story işini bitireceğim. Yakacağım o kırmızı takımı ben var ya. O kırmızı takımı bitireceğim. Hadi hileci kalmayacak. Acaba her hileci kalmış çekebiliriz oyunu. Çok güzel bir oyun olduğu için gerçi. Aslında kupa oyun. Neyse biz devam edelim. Onu boş verelim de. Neyse şöyle devam edelim. Onu bunu bırakalım da. Ve şu anda arkadaşlar hala kanala abonelikten çıkanlar var ama abonelikten çıkmayınız arkadaşlar lütfen. Ama sonra zaten YouTube'u bırakacağım arkadaşlar. Böyle abone olmayı, like atmayı devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar umarım yani videomu izlemişsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu anda umarım izlersiniz diye düşünüyorum. Ve aşağıdan bir de yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Acaba yorum yazmayı, like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Acaba ya bu bak hile ama lan bu. Acaba bu niye böyle Allah Allah. Neyse. Acaba ben videodayım. Ne oluyor acaba? Hadi ben şu an adamı indirmeye çalışacağım. Neyse arkadaşlar. Şimdi aşağı gördüğünüz üzere adamı indireceğim bir olsasa. Oğlum hayır aga hayır hayır hayır. Bir olsa videosu çıkalım aşağı. Bu arada abone olmayı unutmazsınız daha iyi olacak. Neyse arkadaşlar. Pem var biliyoruz ya. Aga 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 Pem var neyse Allah olsun yendim onu şimdi. Şimdi bitireceğim oğlum. Bekle Pem sen. Bittim Pem sen. Alın böyle Pem. Abi adamla nasıl geldim diyor yani. Hadi. Hadi. Abone olun. Like atın efsane versin. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Şimdi hocam Star Drop açıyoruz. Hocam hazır mısınız arkadaşlar? Star Drop açıyoruz. Arkadaşlar elim bas yanlışlıkla. Abi pardon. Neyse arkadaşlar. Supercell. Bana efsane ver. Arkadaşlar bu taktik kesinlikle uygun arada. Arkadaşlar bak R'ye bas bak. R'ye bassan oluyor gerçekten. Hep olmuyor da. Arada R'ye bassan arada bas bas yazısın butonuna bassan öyle. Bir olsa. Şimdi ben bas bas deneyeceğim.
Arkadaşlar videoyu geri geçirmem lazım bu arada biliyorsunuz. Ya aga be Supercell bir efsane vermedi. Neyse arkadaşlar sorun yok, efsane yası iyi olacaktı. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ah be çıkmadı. Acaba ben çıkacak sanıyordum oğlum, o kadar sevinmiştim aga ya. Supercell hiçbir şey vermedi neyse. Bir oyunu şansa bağlı. Hiçbir şey çıkmıyor aga. Acaba hiçbir şey çıkmıyor. Niye kadar kardeş çıkması anlamadım ben bir şey. Neyse devam edelim. Şu anda arkadaşlar videodayız yani. Şimdi arkadaşlar bir maça oynayalım biz bir yerle oynayalım. Sonra ya zaten yani acaba bu video arkadaşlar birinci kanalıma ikinci kanalıma video çekeceğim. İkinci kanalıma sonra çekeceğim. Bu ilk hesabımı biliyorsunuz arkadaşlar. İkinci kanalıma çekeceğim bu arada. Video onu da izlemeyi unutmayın. İkinci hesabım 6 abone olan bunu takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar yeni hesabımı YouTube kanalı açayım. İkinci kanal. Hadi diğer hesaplar eski diğer hesaplar gitti. Biliyorsunuz zaten durumları biliyorsunuz arkadaşlar. Neyse acaba. Meyzi var oğlum, Meyzi var. Gel hadi hadi. Kaç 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 kaç. Meyzi var, Meyzi var. Acaba Meyzi var, acaba Meyzi var. Meyzi var, Meyzi var valla. Valla gördüm. Valla gördüm. İnanmazsınız. Ya inanın gerçekten gördüm. İnanın ki. Neyse sorun yok. Bak abi ya. İnanmazsınız dedim. İnanmazsınız yani. Neyse devam ediyoruz. Ama hayır oğlum Bibi ya. Bibi ne yapıyorsun oğlum ya? Arkadaşlar Bibi niye sinirliyor? Bibi'nin ben. Neyse yenelim, yapacak bir şey yok. Kabullenmek lazım. Hileciler sinir bozuyor. Arkadaşlar bu kadar oyunda sinir bozulmaz aga ya. Böyle bir şey olamaz. Sinir dolu insanı ya. Ne saçma, biz devam edelim. <clears throat> Acaba video geliştirmeye çalışacağım ama size kanala abone olun lütfen. Acaba ikinci kanalıma geçmesi ihtiyacı alıyorsunuz. İkinci kanalıma bu kanal tabii gelişti. Hadi ikinci hesabımı yeni açtım. O zaman ikinci kanalım abone hesabı. Yanlış anlamayın. O yüzden o kanalıma da abone olmayı, like atmayı unutmayın, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yapacak kalsın. Hadi bakalım. Hadi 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 kaçıyorum. Oğlum hadi aga çalıp pusuyorum aşağı. Acaba ben çalıp güzel Penny'yi yürümeye çalışıyorum. Acaba Penny var. Acaba Penny var. Oo adamlar kavga ediyor. Dalacağım direkt acaba. Acaba onlar birbirini yerken de aldım. Acaba size kesinlikle böyle taktik uygulayın. Kılıç takmayı deneyim bari. Ah be. Beşinci oldum aga be. Arkadaşlar ben niye beşinci oldum? Al oğlum. Aga be. Hep üçüncü ve beşinci oluyorum ben nedense. Neyse arkadaşlar benim şans düşmüş demek galiba. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İkinci kanalıma da izlemeyi unutmazsınız zaten biliyorum. Görüyor musunuz size ben? Hadi iyi seyirler diliyorum.
Sonraki videolarda da izlersiniz zaten. Diğer part 2. İkinci bölüm, ikinci kanalda. Yani video bölüm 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 anladın mı? Bölüm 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 oldu. Seriler farklı. Yani iki tane video Minecraft serisi. Öyle ayrılacak seriler. Video serisi ayrı olacak. Öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Oğlum hayır hayır. Ajan Stu var. Stu var, kaç kaç ajan. Hadi hadi bakalım hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım Stu'yu indireceğim. Hadi ikinci kanalıma ilk defa bu olsa video çekeceğim. Hadi oğlum YT8 var, YT8 var, kaç. YT8 var. Hayır. Çok ucuz yırttım abi. Hadi ucuz yırttım. Çok şükür. Ama olmazsa yeniliyordum. Ya ah be, yenildim. Neyse ne olacak bilmiyorum. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım, ne yapacağım, ne? Yenildim resmen bu arada. Arkadaşlar bu arada cidden yenildim. Neyse hep eksi yok. Kırmızı yüzünden. Arkadaşlar bu arada kanalıma aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptığınız videoyu. Şu an arkadaşlar videodayım. Hala like atmayan var. Arkadaşlar biliyorsunuz videodayım. İkinci hesabımı yani bekliyorum. Neyse arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım video izlemişsinizdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.